Değerli izleyiciler, bugün Trabzon'u gezeceğiz. Hep beraber Trabzon'un güzelliklerini göreceğiz. Trabzon'a geldik efendim. Trabzon'da çayımızı demledik. Ondan sonra da içiyoruz. Ardından da adım adım sizler için Trabzon'u gezeceğiz. Siz de hazırsanız çayınızı hemencecik koyun. Oturun televizyonun karşısına, Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesinin tadını çıkartın. Başlıyoruz. Trabzon'dayız uşaklar. Ayasofya'nın bahçesindeyiz. Bundan tam 750 yıl önce burası Ayasofya Kilisesi olarak yapılmış. Burası da Ayasofya'nın Çan Kulesi olarak yapılmış. Ama Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethinden sonra Ayasofya camiye dönüştürülmüş. Çan Kulesi de minareye dönüştürülmüş. Trabzon'a geldiğinizde ilk görmeniz gereken yerlerden biri burası. 1461'de Fatih Sultan Mehmet Trabzon'u alır almaz burayı camiye çevirmiş. Camiye çevirdikten sonra bütün bu gördüğünüz ikonoların üstleri sıvayla kapatılmış. 1964 yılında Edinburgh Üniversitesi ile birlikte bir anlaşma yapılmış. Edinburgh Üniversitesi gelmiş ve buradaki sıvaları kaldırmış. Bu gördüğünüz resimleri, cıvıl cıvıl renkleri ortaya çıkarmış. Ardından müze olarak kullanılmış. 2013 yılından sonra da tekrardan camiye dönüştürülmüş Trabzon'daki Ayasofya Camii. Ayasofya Camii'nin mimari yapısı haç şeklinde. Şu anda bu tarafta kadınların namaz kıldığı yerler var. Tavanlardaki ikonolarda sanki ilk günkü gibi. Yerde de mermerlerden yapılmış mozaikleri görmeniz mümkün. Ama ne zaman namaz vakitleri dışında kalan zamanda burayı ziyaret etmeniz çok mümkün. Şu anda kapı pencere inanın bana turist dolu.
Trabzon'un Soğuksu Mahallesi'nde Atatürk Köşkü'nün önündeyim şu anda. 1890 yılında bir Rum tarafından yaptırılmış bu köşk mübadeleden sonra hazineye geçmiş. Atatürk 1930'da Trabzon'a geldiğinde bu köşkte kalmış ve köşkü çok beğenmiş. Daha sonrasında içeride anlatacağım. Bu köşkü çok sevdim. Trabzon bana huzur veriyor demiş 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk özel izinle çıktığımız bu balkonda. Trabzon halkı da bu köşkü hazineden satın alarak Mustafa Kemal Atatürk'e hediye etmiş. Mustafa Kemal Atatürk 10 Haziran 1937'de Trabzon'a gelmiş. Huzur bulduğum dediği Trabzon'a gelmiş ve o günün fotoğrafı bu. Geldiği anın Mustafa Kemal Atatürk'ün ve köşke gelip vasiyetini yazıyor ertesi gün. 11 Haziran 1937'de ölümüne yaklaşık 1,5 yıl kala bu odada vasiyetini yazıyor. Belki de işte o zamanlar Trabzon'dayken vefat edeceğini anlamış ve vasiyetini kaleme almış bu odada. Kapıdan girince bu kadar şey beklemiyorsunuz ama içeride Çal Mağarası size şov yapıyor. Çünkü burası 8 milyon yaşında ve tavan yüksekliği yer yer 40 metreyi bulabiliyor. İçeri girdiğinizde iki tane kol var. Soldaki kolu takip ederseniz böyle dolin denilen bir delikten aşağıya akan suyu görebilirsiniz. Havadan akan şelale adeta. Yani bir delikten bu yolu bulup buradan mağaranın içine, mağaranın içinden de dışına doğru yol alıyor dolinden. Ama bir de sağ tarafta kol var. Bir de o kolu sonuna kadar gidelim görelim.
Çal Mağarası'nın turizme açılan yeri buraya kadar. Yani burada bitiyor. Daha fazla ileri geçmenizi istemiyorlar. Güvenlik kameraları var zaten ama buradan sonrası 8 kilometre ileriye gidiyormuş. Bu mağarada dikitler veya sarkıtlar çok az var. Nedeni suyun bu yarıklardan aşağı inip yerden akması. Yani tavandan buradan sular akmıyor. Bir noktadan akmış ve oradan aşağı inip devam etmiş. İnanılmaz bir mağara. İçeriği hayal edin desem kapının girişinde asla buraları bana anlatamazsınız. Çok etkileyici bir mağara. Çal, Trabzon'da. Trabzon'a geldiğimizde Şehit Eren Bülbül'ün yanına gelip duamızı okumadan da gitmek istemedik açıkçası. Eren Bülbül 11 Ağustos 2017'de bu topraklar için şehit oldu. Çok genç ve çok çalışkan bir arkadaşımızdı ama depolarında çalınan erzağı bildirmek amaçlı jandarmaya gittiğinde, jandarma kuvvetleriyle dağa çıktığında maalesef teröristler tarafından şehit edilen gencecik aslan gibi arkadaşımız. Nurlar içinde yatsın canım kardeşim. Sümela Manastırı çok acayip bir yer, onu söyleyeyim. Milattan önce 4. yüzyılda yapılmış burası. Önce bir mağara kilisesi olarak yapılmış. Gittikçe büyümüş. Trabzon Rum İmparatorluğu zamanında da bugünkü halini almış. Fatih Sultan Mehmet Trabzon'u fethettikten sonra Sümela Manastırı'na dokunmamış. Hatta bir ferman yayınlayarak çeşitli haklar vermiş. Rahipleri vergiden muaf tutmuş. Kurtuluş Savaşı yıllarında da Karadeniz'de yeni bir Pontus devleti kurmak isteyen Rumlar burayı karargah olarak kullanmış. Mübadele sonrasında bir süre boş kalmış, kimsesiz kalmış, kimse kalmamış buralarda. Günümüzde ise burası bir müze. Bir açık hava müzesi adeta. Şu anda burası Trabzon'un en çok turist çeken alanı olabilir. Yok ya, öyledir, kesin öyledir. Çünkü burası yerli yabancı turist kaynıyor. Muhteşem bir yer. Neresi? Sümela Manastırı. Tatam! Hadi gezelim.
Sümela Manastırı'nın ana kilisesi burası. İlk yapılan yer burası. Fakat bu kilisenin hikayesi nasıl? Atina'da iki Rum benzer rüya görüyorlar. Trabzon'da bir dağın içinde kiliseyi görmüş ikisi de ve Trabzon'a doğru birbirlerinden habersiz bir şekilde yola çıkıyorlar. Trabzon'da tesadüf eseri bir araya geliyorlar ve birbirlerine rüyalarını anlatıyorlar. Diyorlar ki ya ben böyle bir rüya gördüm, bu da ben de böyle bir rüya gördüm. O zaman birlikte arayalım, burası nerede olabilir diye bu noktayı buluyorlar. Bulduktan sonra da bu ana kiliseyi yapıyorlar. Sonrasında da hikaye buradan yürüyor. Gittikçe burası kocaman Sümela Manastırı oluyor. Freskler bugüne kadar gördüğüm, bu program dahilinde gördüğüm, gezdiğim en iyi freskler. Burada yukarıya bakmaktan başınız dönecek. Trabzon, Tonya, Kadıralak Yaylası'ndayız. Çok acayip bir yerdeyiz çünkü mavi yıldız çiçeklerinin sadece 2 hafta hayatta kaldığı yayladayız. Kardan sonra çıkan bu çiçekler böyle aşağıya doğru, kendilerinin başları aşağıya doğru ve masmavi bir görüntüsü var. Muhteşem bir görüntü var. Umarım sizler de bu görüntüleri görüyorsunuzdur. Burası mavi yıldız çiçeklerinden dolayı tabiat koruma alanı ilan edilmiş. Bu çiçekleri görmeye gelen buraya günde yüzlerce kişi var. Muhteşem. Her yerdeler ve sadece hayatları 2 hafta. Mavi yıldız çiçeği. Valla burada böyle bir salıncak buldum. Bir bahçe burası, bir evin bahçesi. Ev sahibinden rica ediyorum hakkını helal etsin. Bindik yani. Buralara kadar geldik. Burada bu yaylada herkes çok mutlu. Herkes çok pozitif. Muhtemelen mavi yıldız çiçeğinin etkisi bunlar hep. Bak gelmişim kaç yaşına hala salıncakta sallanıyorum. Bir de kaçak yani. 30 yıl sonra ilk defa sallanıyorum salıncakta. <laughs>